Nereye gidiyoruz?
The biggest problem now.
Treated climate change and global heating as a threat to international peace.
İklim değişikliği nedeniyle 2 milyondan fazla kişi hayatını kaybetti.
This is not just a forest burning, this is almost a cemetery.
Yazlar yaz gibi değil, kışlar kış gibi değil.
Buralarda hep hayvancılık yapardık.
Eskiden yemyeşildi yavrum. Ay Allah'ım, yemyeşildi bu dağlar.
4.6 milyar yıldır milyonlarca canlıya ev sahipliği yapan mavi gezegen. Dünyamız defalarca kez ısındı ve soğudu. Bunların hepsiyle baş etmesini bildi. Ama son ısınma çok ciddi tehditlerin habercisi olabilir. Dünyanın birçok yerinde yangınlar, depremler, seller meydana gelmekte. Önlem almazsak eğer hep birlikte yok olacağız.
Doğa çok değişti. Eskiden şakır şakır yağmur yağardı.
Buralara kadar kar gelirdi. Şimdi Ağrı Dağı eriyor.
Mevsimlerimiz bu şekilde devam ederse çiftçi için çok zor.
Bir gece geldi ki sel, sabahına baktık ki fındıkların dibinde bir tane fındık kalmamış.
Neredeyse asırlık zeytin ağaçları vardı. Kül oldu ya.
Ben böyle merdivanın dibinde ağlardım. Teyze ne oldu dedi. Ne oldu yavrum, her yerimiz yandı dedim. Ben böyle bir yangın görmedim yavrum.
Eski yağmurumu arıyorum. Eski karımı arıyorum.
Her şeyin değerini bilmemiz lazım. Her şeyimize sahip çıkmamız lazım.
Umut toprakta, umut insanda. Problem hepimizin problemi. İyi bir dünyada yaşamak, temiz hava solumak, temiz suya ulaşmak herkesin hakkı. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızın yüzündeki gülümsemenin iklim kriziyle gölgelenmemesi için doğal kaynaklarımızı korumalıyız. 2053 net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma hedefleri doğrultusunda ilerliyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılına masmavi denizlerimiz, yemyeşil ormanlarımız, tertemiz şehirlerimiz ve doğal alanlarımızla merhaba diyeceğiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak Ayşe teyze, Mehmet amca ve Ayşe Nur'la birlikte iklim değişikliğiyle mücadeleye durmadan devam edeceğiz.